İslamcı akımlar tek parti döneminde yasaklıydı. Demokrat Parti'nin bin dokuz yüz ellide iktidara gelmesinden sonra ise daha rahat hareket etmeye başladılar. Kamuoyunun en çok dikkatini çeken İslamcı grupların başında Ticaniler geliyordu. Cezayir kökenli Ticanilik tarikatı Anadolu'daki faaliyetlerine ikinci Abdülhamit döneminde başlamış, Cumhuriyet'in ilanından sonra son vermişti. Kemal Pilavoğlu adlı kişi bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Ticani Şeyhi olduğu iddiasıyla ortaya çıktı ve topladığı müritlerle güç kazandı. Hukuk eğitimini yarım bırakan Pilavoğlu Ankara'da kitapçılık yapıyordu. Ticaniler Türkçe ezana karşı Arapça ezan okuyarak görünür olmaya başlamış, bin dokuz yüz kırk dokuzda mecliste Arapça ezan okuma eylemi yaparak gündemin ilk sırasına oturmuştu. Ama herkesin onlardan söz etmesine neden olan eylemleri bin dokuz yüz elli birde Atatürk heykellerine yönelik saldırıları oldu. Atatürk'ü deccal olarak nitelendiren Ticaniler kırk yedi Atatürk heykelini ve büstünü parçaladı. O güne kadar görülmemiş bu eylem biçimi kamuoyunda şaşkınlık ve tepki yaratmıştı. İlk saldırının gerçekleştiği Kırşehir'de bir miting yapıldı. Birçok kentte heykellerin önünde nöbet tutuldu. Ankara'da Atatürk heykeline saldıran bir ticani feci şekilde dövüldü. Arada yanlışlıklar da olmuyor değildi. Taksim Cumhuriyet Anıtı'na tırmanan bir kişi heykele zarar vereceğini zanneden vatandaşlar tarafından linç edilmek istendi. Daha sonra bu kişinin sarhoş olduğu ve Atatürk üşümesin diye heykele ceket giydirmeye çalıştığı anlaşıldı. Atatürk heykellerini tahrip etmeyi cezalandıran bir yasa olmadığı için yakalananlar küçük cezalara çarptırılıp serbest bırakılıyordu. Ticaniler iktidardan cesaret alıp eleştirilerini artırınca Demokrat Parti Temmuz bin dokuz yüz elli birde Atatürk'ü Koruma Kanunu'nu çıkardı. Atatürk heykellerine zarar verenlere on yıla kadar hapis cezası öngören kanunun çıkmasıyla birlikte heykel saldırıları bir anda kesildi. Mecliste kanun görüşmeleri sürerken iki yüz seksen ticani Cumhuriyet aleyhinde faaliyetlerde bulunmaktan tutuklanmıştı. Açılan dava sonucu Kemal Pilavoğlu'na yedi buçuk yıl hapis ve beş yıl sürgün cezası verildi. Pilavoğlu bin dokuz yüz elli sekizde hapis cezasını bitirince Bozcaada'ya sürgüne gönderildi. Burada ilk iş şaraplık üzüm yetiştirilen arazileri satın alıp pekmez üreterek şarapçılığın önüne kesmeye çalıştı. Bunun dışında hayvancılık yaptı, bakkal, kasap ve fırın açtı, inşaat işine girdi. Karın tokluğuna çalıştırdığı yüzlerce müridi sayesinde adanın ticaretini ele geçirmişti. Kısa sürede yüz yetmiş iki parça gayrimenkulün sahibi oldu.
Pilavoğlu işleri iyi gidince sürgün cezası bittikten sonra da adada kaldı. Hedefi Bozcaada'yı Müslüman olmayanların giremeyeceği bir turizm adasına çevirmekti. Ancak bin dokuz yüz yetmiş üçte karısının ihbarıyla yapılan baskında üç erkek çocukla uygunsuz vaziyette yakalanınca işler değişti. Çocukken Pilavoğlu tarafından istismar edildiğini söyleyen başka müritler de ortaya çıkıp ifade verdiler. Çocuk tacizinden tutuklanan ve büyük itibar kaybına uğrayan Pilavoğlu'nun müritleri başka tarikatlara yönelmişti. Pilavoğlu bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yargılanması sürerken ölünce Türkiye'de Ticanilik de tarihe karıştı.